Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlarımızın tatile gitmesini bilip bugün 24 saat yayın yapıyoruz ve ayrıyeten chatten de arkadaşlarımızı ve abonelerimizi alıyoruz. Herkese iyi seyirler. Çok teşekkür ederim.
Ulan amına koydum sen YouTube abone istesene, bir şey istesene, bu nasıl giriş?
Ne oynadığımızı söylesene.
Tamam, en baştan mı? Tamam.
Oo, editörler.
Evet.
Arkadaşlar merhabalar, bugün GTA serisinin yeni oyunuyla sizlerleyiz. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. İyi seyirler. Başladı.
Hiçbiriniz hype istemediniz, ben anlamadım ki ya.
Hype bende çalışmıyor ya.
Hype 30 kişi izliyor, ne hype ya. Dur ya.
Eyvallah Orkun, eyvallah, sen de vur amına koyayım.
Uğraşıyoruz abi, uğraşıyoruz ya.
Bu ne adam kaza aldı arkada.
Kim yırtıyor ya?
<laughs> Amına koyayım.
Aha, arabanın içine girdi.
Yok be Arda be.
Custom açık mı?
Yok değil.
Bugün yayınımızda Falcon 05K.
05. <laughs> Bugün 05'e düşeceğim.
50 izleniyor değil mi?
Bak bu da iyiymiş bak.
07.
<laughs>
Bu iyiymiş.
Evet başlıyoruz. Bu neydi şimdi? Stunt Race.
Evet.
Parkur.
Parkur.
Parkur yapacağız. Ya custom yok dedik.
Bir custom giymiş Berkay.
Berkay 1500 level'sın, bir de custom mı aldın? Eyvallah kanka.
Arkadaşlar sakin olun.
Pardon.
Ve beni ittirdiniz. Böyle gideceğiz. Bu araba ne?
Berkay arkandayım.
Elektrikli BMW falan mı?
i8 i8.
Vurma vurma ama vurma bize.
8 evet.
i8 ha.
i8 bu. Enes Batur var ya.
Ama çok linçliyorlar bu arabayı.
Neden?
Belki
Boş diyorlar. Bu para verilmez diyorlar.
Orkun koş, Orkun koş, gelecekler.
Verilmez bu arada.
Buradan nasıl düştük ya?
Arkadan arka.
Yapsana arkadaşlar.
Orkun evet.
İyi
Of.
Geliyorlar Orkun, geliyorlar, arkana bak.
Kanka ha bu üçlü aynı eve çıkıyor. Orkun Kaiser bas.
Kanka arkadan geliyor, arkana bakma.
Kim o? Kim o? Eyvallah kanka, eyvallah.
Aman avradına.
Yazdım bunu.
Adil. İyi ki varsın Adil.
Sıkıntı yok.
Sana demeyin ki niye sana?
Ya parkur güzelmiş ha.
Yanlarsak sıçtık.
O Kaiser ne istiyorsan söyle yapalım ya.
Oo! Oo! Kim hangi isim anla ne oluyor lan?
Bu ne?
Oo çok hızlı gitmeyecek misiniz?
Alayım onu. Alayım onu.
Biz de aynı yerden yandık.
Aa! Au! Birini attım aşağı, özür dilerim.
Yes.
Yapacak hiçbir şeyim yoktu.
Ay ana.
Gene alamadım ya. Sanırım ben maymunum.
Kanka Orkun galiba hem kuruyor hem
Beyler 12 değil mi?
Bu ne lan?
oynuyor. Hobbit Tema 2 bu ya.
Ya hep aynı şey oluyor.
Kanka Orkun oynadığı map'i açmış bu arada.
Harbiden ha Orkun bak. Yine yaptın yapacağını. Bak hem şişkosun ama boyun uzun.
Beyler.
Hobbit'e benzemiyorsun, doğru.
Boyum uzun ya.
Evet boyun uzun ya.
Boyum uzun.
Bozuluyor kanka kısa olsun.
Orkun boy kaç?
Aa.
Kanka çok.
1.92.
Kaç?
Oğlum araba.
<laughs>
Ay ana.
Hobbit nasıl daha iyi.
Ben de düştüm, oyunu kasıyor.
Kaç?
1.92.
Bir de kilosunu sor.
Güzel.
Kilo 102. 102.
<laughs>
102. İyi iyi. Çok da kilolu değilmiş.
Ama spora gidiyorum. Spora gidiyorum.
Kanka Big Show amına koyayım, Big Show.
Tamam tamam güzel. Yok oğlum 102 çok fazla durmaz lan 92'de.
Bence de çok durmaz.
Kanka
Sana şöyle diyeyim. Bak sana şöyle diyeyim. Ben 88 falan olmam lazım.
Kaçsın?
senin boy kaçtı? Sen uzun boyluydun.
96.
Nasıl var?
96 falan.
96 var mısın?
Düşmeyeyim ya.
Evet.
Bence vardır.
Çünkü boyu uzundu Alp'in, öyle biliyorum ben.
Oo.
Ben kim blokladım?
Ya. Ya.
Yani boş ver, önemli.
Buradan hız almamıza gerek. Ah!
Onun avradını çok iyiydi. Hayır.
Map kolay ya.
Yakup sorduğun soru mu ya? Gitmeyeyim, gitmeyeyim, gitmeyeyim. Hep üstüne al.
Oğlum iyi ki Mert'le kavga etmişiz, yoksa birinci olamazdım.
Ana.
Şu an birinci Orkun. Orkun. Ya o birinciliği salarsın ya da şikayet ederim seni.
Efendim.
Dur bir dakika.
Chat gitti. Chat artık yok.
Apo, Apo, Apo.
Nereye diyorsun ya?
Kim vurdu bana?
Nereye diyeceğine bağlı.
Bana kim vurdu? Bana kim vurdu?
Orkun'un kovulma anı.
Ya Apo yapacağın
Of ne anladım be.
Hadi beni.
Dur dur dur. Hayır.
Sürerken başım dönüyor zaten.
Ben dövüşmek istemiyorum arkadaşlar sizinle.
Nereye gidiyorsunuz lan? Aşağı yavaş yavaş git.
Nereye gideceğim ki?
Dövüşemezsin zaten.
Herkes sıra sırayla.
Lan burada.
Lütfen.
Abi siyah ekran kaldım.
Abdullah.
A.
Efendim Alperen.
Az önce dediğin şeyi duydum. Bunu diyen abin vardı.
<laughs>
Senin çok sevdiğin bir abin vardı ya, onu ben... Lan!
Gelme gelme Burak gelme Burak gelme.
Alperen ve Abdullah dediniz ya. Kimle konuştuğunuzu anlamadım amına koyayım ben.
<laughs>
Ben de anlayamadım birkaç saniye.
Ne diyorlar dedim.
Ben de duraksıyorum bu arada.
<laughs>
Alperen.
Alperen.
Alperen Pineapple.
Adil.
Alpişko.
Alpişkoş.
Adil'in memur kız arkadaşı var. Platonik.
Hayırlı olsun.
Yok oğlum öyle bir şey ya.
Hayırlı olsun abi.
Oğlum ne güzel lan.
Kötü bir şey değil.
Hayırlı olsun hadi.
İki memur.
Daha yapmadık oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey değil mi Adil? Sen söyle Falcon'u.
Sen söyle, hayır ben lafını böldüm.
Yo balım ben böldüm.
Hayır hayır olmaz. Sen hayır bak.
Benim adım Apo, yani bölücülüğüm var arada.
Kanka kavga etmeniz
<laughs>
Ne?
İyi dedi.
lazım orada. GTA böyle sarmıyor.
İyi dedi. İyi dedi.
Kanka ben bu adama şaka yapmıyorum.
Ben bunlardan değilim memur bey.
Ben bu adama ben de değilim.
Ben içeri alacağım yoksa.
Nereye gittim ama?
Dur dur F atıyorum.
Yok. Şaka yap.
Konuşun.
Adil, kız arkadaşının memur olmasını ister miydin yoksa
Konuş artık.
Ya aynı iş yerinden değil de aynı iş yerinden.
farklı olacak?
Ya sen devlet su işleri, o karayolları.
Yapma.
Aynen mesela.
Yani o gibi. İsterdim.
Aa, niye öteki kızlarla mı konuşamayacağım? Ben?
Peki Adil bir soru daha.
Ya.
Kız arkadaşın memur olmasaydı hangi meslek olmasını isterdin? Olsaydı. Ah lan.
Vallahi bana hiç fark etmiyor. İşsiz bile olsun.
<laughs>
Burak en geriden atla geçemiyorsun.
Bir işe sahip hayır öyle değil.
Nefes alsın yeter.
Bir işe sahip olmasına gerek yok.
Ha öyle değil, tamam.
Neden ama?
Ben bakarım mı diyorsun?
Ben bakarım.
Yapma.
Oğlum bak helal olsun. Bak harbi helal olsun.
En geri git yetişmeyecek. Yetişmeyecek. En geri git.
O maddi yeterliliğe sahip olduğum için.
En geri git. Yetişmeyecek. Yetişmiyor.
Peki bir şey diyeceğim. Düğün Tokat'ta olacak mı harbiden? Öyle bir düşüncen var mı?
Düğün tokat olur ya. Tabii tabii.
Biz Tokat'a mı geleceğiz?
Peki Adil Bey.
Kanka ben sizi zorlamam ama çünkü uzak.
Oğlum yetişmeyecek. Niye? Sen de yetişemeyeceksin.
Ben gelirim bu arada Tokat'a.
Adil Bey.
Deme burayı.
Ekip çekelim kesek.
Deme burayı.
Adil Bey.
Heh.
Adil yetişmiyor.
Görücü usulü evleneceğiniz doğru mu acaba?
Kanka büyük ihtimal benim sonum öyle duruyor ya.
Salla.
Oğlum deme lan bence.
Aynen.
Bence bir şey değil mi? Adil manken gibi bir hanımefendiyle evlenecek.
<laughs> Adil manken gibi diyecek zannettim ya.
İnşallah.
Niye güldün? O da olabilir yani.
Hayır kadın manken diyordun ya.
Oo ayıp ya.
Kadın manken.
<laughs>
Bak dikkatimi dağıttın, üçüncü oldum Apo. Sağ ol.
Kanka. Seni geçen iki kişi utansın.
Sakın orada düşme. Düştü mü Falcon?
Düştüm bile.
Bu arada ben gelirim yani şeye.
Ha, o çok kötü en başa atıyor.
SS al.
Düğüne. Benim Tokat buradan 1,5 saat falan.
Uç buradan uç. Buradan gider, buradan gider.
Ben çağırırım zaten sana.
Buradan gider, buradan gider.
Berkay?
Ya beni düşürmene değer miydi?
Hop.
Ne zaman evleniyorsun peki? İşin hazır. Askerliği yaptın.
Eve para biriktiriyorum.
Çart çurt.
Ev alayım direkt evleneceğim.
Bu ne?
Kanka ev lazım ya. Orkun birinciyi alacak mı kanka?
Geçemedim zaten. Açacağım hepsini.
Yo yo, full tryhard oynuyor ya.
No
Ben
Bitti ya.
öyle ya.
evlendiğimde kirada oturmam ya.
Tamam ya, yeni hobi demo.
Harbi oynadığım map'leri açıyor bir de ki birinci olsun.
Ya ben en altta bastı ya.
Bu nasıl map? Bu ne am? Sövmeye başlayalım.
Ha öyle bana da oldu.
Açacağım playlistin diye böyle girelim.
Başla başla.
Hep bana mı sövecekler?
Ananı
Kanka bu arada güvercin var, haberiniz olsun. Zile bas.
Bas düğmeye bas o zaman.
He.
Kanka hakkım yok.
Tokat'ta yaparsan gelirim ben bu arada.
Önümdeki kim benim? Hayır. Hayır ya, ben mal mıyım ben? Mal mıyım ben?
Adil bir şey diyeceğim.
Heh.
Ekipten biriyle double düğün yapmak ister miydin? Aynı düğünü berabere geçiriyorsunuz, daha uygun oluyor falan böyle hep beraber.
Olur.
Eray'la.
Kim olsun isterdin? Kimle aynı gün evlenmek isterdin?
Vallahi büyük ihtimal Dızcı olurdu Tokatlı ya.
<laughs> Oha, Dızcı'la mı tokat?
<laughs>
Tokat?
Tabii.
Evet. Ben de tokatlıyım.
Ciddi misin?
Galiba
Oğlum nasıl tokat kontenjanına bak.
Kardeşim ben sana şunu söyleyeyim. <clears throat> Bize düğün olmayacak, onu belirteyim.
Oo.
tam olsaydı zaten.
Aynen öyle.
Nikah mı?
Oo.
Balayına.
Ya olsaydı tabii ki
İmam nikahı.
Kanka Dızcı beni istememiş.
de ben Adil kardeşimle, yok Adil kardeşimle double düğün çok eğlenceli olabilirdi.
Evet.
Evet.
Benim de aklıma girdi bu fikir.
İkimiz de Tokatlıyız zaten.
Era da Tokatlı galiba da saklıyor.
Yok artık.
Eray Tokat'la. Hayır, Eray Tokatlı bu arada gerçekten. Ama
Bizde nasıl yok ya düğün?
Ciddi misin?
Saklıyor onu.
Oğlum ben de tokatlıyım.
Evet.
Oha.
usta biz
Ya,
Sen kimsin?
boş buluyoruz ya düğünü.
Oğlum
İbra teşekkürler.
Kanka bir şey değil mi?
Sen kimsin de ben
Ben
Tokatlı yaşayan insan bu Discord'dakinden daha az amına koyayım.
Hoş geldin
<laughs>
Discord'da yüzüm yok o yüzden soruyorum.
Final Form'a.
Discord'da yüzüm yok o yüzden soruyorum. Yanlış anlama.
Zorbalıyor ya.
Harbiden niye beğenmedin?
Reşadiye'li de zorbaladı ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Göre göre zor kanka, zorbaladık ya.
Kanka peki Tokat'ın ünlü neyi var?
Beni tutsana buradan.
Yaprak.
Yaprağı.
Yaprak sarması Tokat lan işte.
Aa, harbi mi?
Evet.
Kızcı var ünlü.
Uy.
Ya ben karınca benim karınca
Ama sivrisineklere ne yaparım biliyor musun? Bak sivrisineklere. Elinden kolundan bağlarım, ocağa yakarım, ondan sonra bıçaklarım onları.
<laughs>
O sivrisineklerin işte bu kadar sevmiyorum.
Beyler o parkuru yapmanıza gerek yok ya. Ben size diyeyim böyle bir tane yer var. Arkamda biri var mı?
He, Orkun birinci bitirmiş. Eyvallah Orkun.
duracaktım görmedim.
Evet, oynadığım map'leri
Oynadı mı?
Ya he amına koyayım,
açıyor ya.
Beyler ben 7.yim.
göremedim he amına.
7. de ben de 8. falan oraya atlayın amına koyayım. Oraya yapmanıza gerek yok.
Evet o kafa çalıştırmayın hiç.
Ya hadi.
Atlayın ben alıyor direkt. Konuşamadım.
ben İlk katıldığı gün değil mi? Anasını çıkar.
Şimdi ne yapacağız Burak?
Bak benim oyunum bitiyor yani beyler.
Gel.
Ya bir şey olmaz. Bir yerde.
Rampa yaptım gel. Çık üstüne sonuz.
Mert olsaydı bari Mert birinci olsaydı ya. Yine Orkun oldu Allah'ın şişkosu ya.
Evet hadi.
Sağdan gitmeniz gerekiyor. Oraya gitmemeniz gerekiyor.
Kolay mı hep ne yapayım?
Solu gösteriyor.
Oynayıp oynayıp açıyorsun tabii kolay olur. GTA map'i açtı ya. Bir şey diyemeyeceğim o yüzden.
Evet.
Lan.
Bence şöyle. Öyle değil de böyle gibi.
Kolaydı.
Sanki
Güzel map ya.
Hoş geldin.
tam bir T20 almış. Oo, herkes farklı araç almış oraya, eyvallah.
Ben T20 almadım. Onu seçtim. Bunu geldi.
T20 yoktu lan.
Ben direkt enterladım. Yalan söylemiyorum.
Abi DC'de çok ses var, o yüzden sizi
Bu ne? Ben de enter'ladım.
Hiç ne
Ha, keşke ben de kastım abi.
çekmedim.
vardım bak orada.
Kusura bakmayın.
Abi geçen elde oldu aynısı.
Direkt birinci de olmayacağım. Onu ben almadım.
<laughs>
Şey istiyorum ben.
Bak ya.
Neydi bu Formula 1'de ne yapıyorlardı?
Pit stop, pit stop.
Yok yok, ondan önce neydi?
Ha şey.
Sıralama yarışı. Sıralama yarışı.
Güvenlik arabası geliyor aynen.
Evet, neydi? Safety car istiyorum.
Sarı bayrak mı? Ha.
Safety car.
Safety car.
Ben safety car istiyorum. Eray isteyince yapıyordunuz.
<laughs>
Kanka Eray ya.
O kim?
Abi.
Yeni geldi.
Abi seni geçtikler.
Sizin kariyerinizi başlamadan bitireceğim. Siz beni çok hafif taşlanıyorsunuz.
Kaiser durdu ha. Kariyerim bitmesin lan. Amına arabayla bile takla Çıtır kasıyor.
Safety car adam önümde, önümde.
Bende de kasıyor arkadaşlar. Oynuyorum ama ya.
Bu adam önümde hala safety car diyor.
Safety car, safety car, safety car.
Bir tek Apo enayisi duyurdu.
<laughs> Safety car durduk.
Durduk.
Abicim dursanız adam durmuyor.
Evet,
Kanka
Yavaş, yavaş.
Cradles'la Orkun gidiyor abi. Dursana da.
Bu adamı
Nasıl ben gidiyorum?
Pierre gidiyor, Pierre gidiyor.
Ha Pierre'ymiş. Pierre! Kardeşim Pierre sen Barış YTB'nin yanına gitsene geri.
Durdum, durdum, durdum.
Gidem.
Durdum.
Durdum.
Durdular, durdular Alp Bey, Alp Bey durdular.
Yanlış yerde durduk, yanlış yerde durduk.
Ananı götünden sikeyim ya.
F basın, F basın, F bas, F bas, F bas.
Tamam gel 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 gel.
Oo, gel.
F bas.
Kanka basmıyorlar bu arada,
Öndeki ikili gidiyor. Öndeki ikili gidiyor.
Apo.
Düştüm ben, düştüm.
Buradayım orospu çocuğu.
Her fırsatta beni kovuyor ya.
Bak, Adam gidiyor, Adam gidiyor.
Ya.
Alo.
Burak bir dakika durun, tamam sessiz olun bir dakika durun.
O Burak'ı dışlayalım.
Dur bir dur. Bir dakika dur bir. Burak ne gidiyorsun?
Durdum.
Hayra da gitti.
Sen zaten Kastamonu değil misin?
Ben de ilk kastım.
Nerede o?
Kastımcı nerede?
F basın, F bas bakayım kaç kişiyiz burada?
Abi olmayanları at.
3,
<laughs> Olmayanları at.
Ayrı duralım mı bir ayrı duralım.
Adil git, Adil git.
Ya bari vurma, arkadan vurma bari ya.
Yusuf
Birinci atıyoruz ekipten.
<laughs> Evet, ilk iki.
Tamam sıkıntı yok, ben üçüncü olurum.
Ben sonuncu olacağım. Herkes geçtikten sonra giderim ya.
Oğlum iki
Oğlum benim gitti.
Biz taraftarız oğlum. Ben holigan taraftarım. Holigan değilim de.
<laughs> Taraftarım.
Holigan.
Çok seviyorum.
Alperen. Holigan Alperen.
Lan biri kısa yolla karşıya atladı.
O ne oğlum?
Zeki var aramızda. Minik ne zaman uyanacak? Onu da linçleyelim biraz.
Vallahi minik daha
yeni yattı da. Yeni yattı uyudu.
Ben sabah beni uyandırdı tamam mı?
12'de yattı o ya.
Video izliyor, kafası aşağı düşüyordu.
Kanka gerçekten bak o çocuk okula başlayınca toparlayacak da çok sikti kendine ya. Vallahi çok sikti.
Minik okula mı gidiyor daha?
Oğlum evet çocuk üniversite IT amına koyayım, bilgisayar mühendisi.
<laughs>
Bir dakika sen niye güldün okula giden adama? Sen okumuyorsun bardosun diye insanlar mı
<laughs>
Okuyorum ben.
Orkun.
10. oldum.
Şu çocuğu çıkartsana, önümdeki çocuğu çıkartsana. Kayra kim?
Dur dur gidiyorum ben gidiyorum.
Kayra'yı ye Kayra'yı. YouTube'a video atacağım, birinci oldum diyelim. Vur.
Abdullah.
Lan.
Abdullah.
Tamam neyse ikinci oldum.
İkinciliği verdim ben.
Abdullah.
Eyvallah. Ne oluyor lan?
Ne oldu?
AFK'sın diye itiyordum seni.
Eyvallah eyvallah.
Herkes gitti, biz buradayız aslında. Buradan.
Tamam döndüm.
Herkes gider. Biz lan it. Neredesin?
Tamam o en çok ilgi sana kanka. Tamam.
Ya.
Tamam Orkun tamam kanka. Tamam kanka.
Bir saattir birbirimize rüzgar veriyoruz ya.
Bahaneler yaptığını değiştirmez kanka ya.
Aynen öyle. Bu adam AFK'ydı, sen gittin.
Benim arabanın gücü
Lan it neredesin lan?
Aa hızlı yetişmedi.
Piyara kanka sen öndesin.
Ketçap mı açıktı? Ben niye birinci oldum ya?
Gel kanka pardon. Frene bas.
Şu an kanka şeydeyim. Morocco. Morocco'dayım. Amerika'dan Morocco'ya
Gel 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 oğlum gel. Gel.
Bizim hızımız yetmiyor.
Aman.
Çok ön.
Ya.
Ogi bak keline bal sürüp yalayacağım, beklesin. Bal sürüp sürüp yalayacağım senin keline.
Verature.
Böyle hafif hafif dokundum bak, hafif dokundum, ikimiz de içerideyiz, gördün mü?
Spawn'ı hangi tuşla yapıyoruz ya?
Yardım etsene.
E'ye basılı tutuyorsun.
Hızlı gitmen lazım.
Adem niye patlıyor ya?
Şaka kanka.
Tamam.
Kanka bu da oldu.
Dombik.
Geri gitsene.
Biz İzmir'de öyle deriz. İzmir'de onlara pita, dombik.
Yine İzmir'de. Yine İzmirliler bir şey buluyor.
Kanka ama olmaz.
Ne diyorlar kanka ya?
Biz İzmirliler olarak her zaman Aynen öyle.
peki?
Ona ne deniyor biliyor musun? Sarmosok.
Abicim.
Ne?
Sarmasok.
Sen sallıyorsun bence.
Hayır oğlum mal mısın?
Bence de bir salladık mı kanka?
Salak salak konuşma.
Verature geri git, geri git. Verature git git.
Burada başka İzmirli yok mu?
Yaya
Kemo. Olmayacak Kemo. Kemo olmayacak Kemo. Aynen.
Bir daha bir daha bir daha hadi gel.
Kolay.
Tabii kadınlar çalışamaz. Kadınlar yemek yapar. Kadınlar bulaşık yıkar.
Ya.
Kadınlar çalışmamalı. Kadınlarımıza Alperen.
Arkadaşlar.
Niye sana Alperen diyorlar?
Alpişko.
Alpişko daha mı iyi?
Ne haber lan it?
<laughs>
Şere. Abinim ben senin. Abin. Abinim ben senin.
Abiler gene kurabiye o zaman.
Oo!
Aynen aynen.
Çikolatalı kurabiye.
Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Benden evet izin almanız lazım.
Mal, sağlammış ya.
öyle şeyler olmaz. Emot mimot.
Sağlam denedim olmadı.
Ne emot istiyorsun? Kaç tane emot istiyorsun söyle.
Gerekiyor sarı yere.
Chat'ine abonelere bak Emot getirmiyor.
sormayın. Kimin yayın açacağını bilmiyorum ya. Bunu niye yapıyorsunuz ya? Eray olduğu zaman Eray açacak mı diyorsunuz? Şimdi bana isim soruyorsunuz.
<laughs>
Alpişko sinirlenme.
Kanka hiç memnun değiller.
Sen de mal herif. Aptala bak ya.
Ben hakaret etmedim ama sana.
Kes konuşma lan. Morartırma gözünü ha.
Oo.
Konuşma özgürlüğü bize.
Twitter'da bir yer yok ki. Twitter'da bir yer yok ki.
Elon Musk göreve.
Nasıl ki?
Tır nereye ya?
Gelme. Kemal çık.
Sikeceğim, bu ne ya?
Mouse'la sürsene falan.
Ben sevmiyorum mouse ya. Apo Prime vakitte açacakmış.
Bir kere daha
Apo öyle yapar ya.
Sever ya.
İnsanların rolünü çalmayı sever Apo.
Aynen.
Ama dur.
Yo Eray dedi ya.
Dur.
Bekle bir çık bakayım geri.
Tamam kanka Ebo da açmasın.
Kanka sırayla.
Kanka Ebo açabilir.
Proxy.
Kim ya? F basıyorum ben, F basıyorum.
Allah Allah. Senin biz açtığın maplere küfür etmedik. Sen ne alaka o bir tam anlamak?
Ya yine bitirdim o yüzden.
Kanka kanka kendini acındırıyor.
Yok ilgi saati gelmiş.
He birinci oldu diye.
Beraber mi gireceğiz
Yarrağıma bak.
Evet.
Biz girdik şu an.
Girer.
Biz girdik aynı deli.
Oluyor ya bu arada.
Oo çok iyi girdi.
Nasıl geçtin oraya ya?
Ben de böyle kaldım. F basıyorsun çıkmıyor.
Oğlum biraz daha.
Şimdi değil dur, kapandığında kapanmadığında Vur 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 vur.
Çok gittim ya.
Oğlum bak geri gel.
Alp vurduruyormuş.
Hızlan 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 hızlan.
Buradan hızlı gideceğim Pierre.
Tamam.
Bize bilmediğin bir şey söyle.
Tamam. İşte herkes Orkun gibi şerefsiz değil, doğruyu söyle. Bu şerefsiz Orkun hızlı gideceksin diye bizi kandırmıştı geçen.
Yok kanka vallahi beni kandırmadı.
Nerede ya?
Yapar yapar.
Hızlı git geçti ya.
Eyvallah.
Kaiser sen de seviyormuş RP'si yapıyorsun şu an.
O adam seviyor beni.
Hayır kanka,
Bu adam bana deadlock attı, deadlock attı. Daha ne yapsın?
Deadlock ne ama bedava oyun zaten. İki kelimeyi bir araya getirse.
Oo, kime dedin onu?
Orkun'a dedim.
Bana diyor yani.
Çekiniyor amına koyayım adam konuşmaya ya.
Oo havada bitti ha.
Orkun?
Selamünaleyküm.
Efendim?
Öyle mi?
Ben ilk geldiğimde ben de Orkun gibiydim. Şu an değilim mesela artık.
Hayat.
Ben ilk geldiğimde de böyleydim. Giderken de böyle olacağım.
Ben ekibe ilk girdiğimde Ayberk durmadan beni zorbalıyordu. Ben o yüzden
<laughs> Ne diyordu ki sana Ayberk?
Zorbalıyordu beni.
Hani neyin ne? Hani memur olman mı? Hani çok fazla bu.
Yok. Sesimi çıkartma. Bu kim la, bu kim la?
He.
Ayberk ama herkese yapıyor ki. Bana da yapıyor.
Ama Ayberk'in ekip de ekip yani. Ayberk'in ekiptekilerin sesi ben tanımıyorum mesela. Oraya gidince ben de diyorum. Sen kimsin? Sen kimsin? Ayberk'in ekiptekilerle de kavga ettim ben amına koyayım. Ben ne huzursuzmuşum ya.
Bunu bayağı bir süre yaptı bana.
Hayır.
Falcon geçmen lazım o son yer, o son yer.
Kaçlısın sen?
Beyler, beyler.
Kaçlısın? Sen kaçlısın?
99'luyum.
Kaçlısın sen? Ben de aynı yaşta mısın sen?
Sen kaçlısın?
Ben Barış abinle aynı yaştayım. Ben daha büyüğüm ondan.
O da 99'lu.
O zaman ondan da büyüğüm.
Bir dakika sen 98 değil miydin? 97 mi? 98 mi?
Akıl yaşlı değil başlıdır. Onu da söyleyeyim.
97 75.
<laughs> Biz yaşlıyız zaten.
Ben senin bana saygı duyduğunu biliyorum ama Bazı zırtapozlar saygıyı bu şekilde biliyorlar.
Her zaman.
Mesela Apo.
Oo, diz geldi.
YouTube bize abone olun. Bir de ne olur yorum yazın. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yapın. Yapın. Destek.